Ben geçen gün buraya geldim, canım sıkıldı, bunları hepsini tek... Yok, haber değil. Burada böyle ikincisiniz.
Eşime de şeysiniz dedi.
Bebekle e, birimiz bebeklere bakalım. Birimiz de e, İçeride arkadan. Evet. Başka bir tane alalım. Farklı. Evet. Çok güzel. Tozlu. Daha mı güzel oluyor? Böyle içi gözüküyor ya.
Samsun Olgunlaşma Enstitüsü de tarihinde ilk kez beş yüz kendi tasarladığı, kendi ürettiği ürünlerden beş yüz tanesinin tasarım tescilini almayı, alma işlemini tamamladı. E, Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından e, teklifini yapmış olduğumuz beş yüz ürünün tasarım tescili tamamlandı ve e, belki de ilimizde ilk kez Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir devlet kurumu olarak da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir okul olarak e, aynı anda beş yüz ürünün tasarım tescilini almak e, çok da kolay değildi. İşlem basamakları e, zorlu bir süreçti ve bu konuda öğretmen arkadaşlarım ve kurduğumuz ekip e, büyük bir fedakarlıkla çalıştı.
Tabii ki beş yüz ürün çok daha üzerinde ürün sayımız var. Ee, ama ilk etapta e, Anadolu medeniyetleri e, kapsamında yapmış olduğumuz seramik ve cam ürünlerimiz vardı. E, seramik ve cam alanında bu ürünleri ön plana çıkardık. Çini alanında yine tema ve projeler kapsamında çalıştığımız ya da e, farklı e, tarihi değeri olan e, özellikle tasarımları kendi ekibimiz tarafından hazırlanan çini tasarımların ürünleri alındı. Moda tasarım alanında yine e, Selçuklu dönemi olarak ve Osmanlı dönemi olarak çalışmış olduğumuz kostümlerin tasarım tescilleri alındı.
Hikayesi var hocam.
Her birinin ayrı ayrı hikayesi var ve gururla söylüyorum ki aslında tasarım tescilini almayı düşündüğümüz yaklaşık iki bin ürünümüz var. E, tasarımı burada ve üretim burada yapılan. İnşallah iki bine tamamlamayı da hedefliyoruz önümüzdeki günlerde ve yıllarda.
Bunu şey yapıyorlar abi. Yani teşekkür ederim. Çünkü işten yakın olan insanlar onu Evet. Zaten.